Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Melikgazi Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Melikgazi Belediyesi hakkında e, düşüncelerimde olumsuz bir durum yok şu an için. Ama tabii seçimler geliyor. Şu an yeni inşaatlar başladı biliyorsunuz. Her seçim öncesi olduğu gibi. Ee, var olan sistemin üzerine altyapıdan bahsedersek, hani herkesin şu an beğendiği bir sistem olabilir ama bence çok eksiklik var hala. Ya şöyle, hala bizim altyapısal olarak, trafik olarak, şimdi alt geçitlerin yapımı olarak biliyorsunuz her sene kaldırım yapılıyor, tekrar yıkılıyor, tekrar yapılıyor. Hani bu tür durumlar artık son bulmalı. Yani Kayseri artık e, mega kent olma yolunda gidiyor. Nüfus artışı olsun, işte iş anlamında, ticaret anlamında e, Türkiye'nin sayılı şehirlerinden birisi oldu. E, ve ben hala derseniz ki şu an yeterli mi? Kayseri hani bu yoğunluğu kaldırabilecek kapasitede mi? Bence değil. İşte tramvay güzergahı olsun, trafik ışığından tutun da alt geçitler, işte herhangi bir olumsuz hava koşulunda altyapısal sorunlar. Bunlar devam ediyor. Bunların çözümü için de daha köklü çalışmalar yapılması gerektiğine inanıyorum.
Peki Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Bey yeniden aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Şöyle, diğer adayları da görmek lazım tabii ki. Ee, adayların uygunluğu, adayların projeleri. Ben her zaman şunu söylüyorum. Var olan bir aday üzerinden değil de kimlerin aday olduğunu görüp ona göre değerlendirme yapmak, daha önceki çalışmalarla alakalı bilgi sahibi olmak ve objektif yaklaşmak her zaman daha iyidir. Yani biz burada kişilerden bağımsız olarak kim ne kadar liyakatlı, ne kadar bu işe yatkın toplum olarak onu araştırmamız gerekiyor şehir olarak. Ve bu sebeple de işin başına daha bilinçli, daha liyakatlı insanlar gelirse daha da iyi ortam olacaktır.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya Büyükşehir Belediyesi hakkında evet, belediyemiz Türkiye'de örnek gösterilen belediyeler arasında. Ama dediğim gibi yeterli mi, e, kaldırabiliyor muyuz? Bence tartışılır. Yani ben bunu yıllardan beri Kayseri'de olan ve işte buranın e, sorunlarıyla ilgilenen, buranın eksiklerini görüp objektif şekilde yorum yapan birisi, yani bir vatandaş olarak söylüyorum. Bence kendimizi geliştirmemiz gereken çok konular var. Evet, güzel şeyler yapılıyor ama ben şuna inanıyorum ve şunu görüyorum. Yani gene etrafımıza baktığımız zaman yapılan şeyin üzerinden iki kere yıkılıyor, üç kere tekrar yapılıyor. Yani bunu yapmadan önce bence daha iyi analiz yapılıp, daha iyi araştırma yapılıp, daha hedefe uygun yapılırsa hem inşaat maliyetleri azalacaktır, hem iş gücü azalacaktır, hem de çevreye verdiğimiz rahatsızlık olayları bitecektir ve daha e, sağlıklı bir toplum olarak, yani daha sağlıklı bir şehirde yaşam anlamında bize olumlu katkılar sunacaktır. Bence yani bir iş yapmadan önce iki kere düşünüp değil de on kere düşünelim gerekirse, yirmi kere düşünelim. Bir kere yapalım, temiz yapalım.
Peki Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Bey yeniden aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Sanırım başkanımız bu sefer aday olmayacak diye biliyorum ama aday olursa dediğim gibi diğer adaylara, aynı Melikgazi Belediyesi'nde söylediğim gibi diğer adayların da e, donanımlarına, bize sunacaklarına bakıp ona göre objektif şekilde karar vermek gerekiyor. Bence dediğim gibi kişiler, kişilerden bağımsız şekilde bize kim ne katabilir onu iyi analiz edip ona göre oy vermemiz gerekiyor. Yani körü körüne bir şeye bağlamak bence doğru değil.
Peki çok teşekkür ederiz. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorum? Hunat Mahallesi'nde yaşıyorum. Melikgazi yani.
Melikgazi Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Melikgazi Belediyesi hakkında ne düşünüyorum? Askerden geleli altı ay oldu.
Yani çıktım, ekonomik durum çok kötü. Gerçekten de çok kötü. Bir çay olmuş yirmi lira, otuz lira. Ben bir gencim yani, değil mi? Çalışmayan insan ne yapsın yani? Tutar intihar eder, e, depresyona girer. Çünkü artık iş bulmak da çok zor olmuş. Her şey zorlanmış yani. Hayat çok zor. Yani artık bir dükkana girmeye, bir şey almaya artık yani korkuyorum, biliyor musunuz? Demek istediğim bu kadar. İnşallah Allah sonumuzu hayır eder. İnşallah daha kötü yerlere varacağımızı çok iyi biliyorum zaten. Bu zaten iyi günlerimiz. Demek istediğim bu.
Peki Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Bey yeniden aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Yani ben kimseye oy vermeyi düşünmüyorum ya.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Büyükşehir Belediyesi hakkında e, buranın mı?
Evet, Kayseri memnun.
Yani iyi, çok güzel oturma yerleri falan, her tarafı güzel yani, tramvay olsun falan filan. Yani güzel ama ben ekonomik durumdan hiç memnun değilim. Kimse memnun değil yani.
Ne tür faaliyetler görmek istersiniz peki Büyükşehir Belediyesi'nden?
Büyükşehir Belediyesi'nin ne tür faaliyetler görmek isterim? Yani çok güzel yapmış. Yeni açılan bir millet parkı var şurada. Orasını çok güzel yapmış yani. İyi de e, çalışıyor yani, çalışma durumları çok iyi. Memnunum yani ondan.
Memduh Bey'e oy vermeyi düşünüyor musunuz peki tekrar aday olarak gösterilirse?
Veririm. Gerçekten de veririm.
Peki çok teşekkür ederim. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas'tayım.
Talas Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Normal ya. Bir şey düşünmüyorum aslında.
Ne tür, şik- ne tür şikayetiniz var mı ya da isteğiniz var mı?
Ulaşım şikayeti var. Ee, otobüslerde sıkıntı var. İstediğimiz gibi ulaşım sağlayamıyoruz. O sıkıntı var. Bir daha bir ağaç kesiyorlar ya. Onu anlayamadım yani ben. Niye ağaçlar kesiyorsunuz kardeşim? Ne yapıyor bu ağaçlar, ben onu anlamıyorum yani. Otur da bir parkta adam akıllı dinlenemiyor. Baktığım yerde belediyeler kesim yapıyor. Yazık değil mi bunlara? Bunlar bizim değerimiz değil mi? Ana yurttayım ben.
O tarafta ağaç kesimi oluyor.
Orada oluyor, Yeni Doğan'da oluyor, her yerde oluyor yani. Tek bir yerde.
Peki Talas Belediye Başkanı Mustafa Bey yeniden aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Yok ya, ben vermem. Hayatta da vermedim yani.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aynı. <laughs> Aynı yani.
Ne tür faaliyetler görmek istersiniz Büyükşehir'den?
Ne tür faaliyetler görmek isterim? Sosyal faaliyetler görmek isterim. Özellikle gençlerimiz için, öğrencilerimiz için. Açın kardeşim şu alanları ya. Şu ihtiyarlara verilen düzen bu gençliğe verilmiyor yani. Anlatabiliyor muyum? Yani herkes faydalansın.
Peki Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Bey yeniden aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Sizce? Vermem yani. Niye?
Teşekkür ederiz. Kart Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri'de Melikgazi'deyim ben.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz? Melikgazi Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi ben üçünde yani e, pek çalıştığı konusunda fikir sahibi değilim.
Çalışmaları, faaliyetleri sizce nasıl?
Yani özellikle sosyal belediyecilik konusunda üçü de e, bana göre yeterli değil. Haseki Başkan dönemindeki çalışmalar, yani sosyal anlamda söylüyorum. E, çünkü e, büyüyen bir şehir Kayseri. Diğer e, yanımızdaki diğer şehirlere baktığımız zaman daha farklı sosyal etkinlik olduğunu görüyoruz, kültürel etkinlik olduğunu görüyoruz ama Kayseri bu konuda ben e, diğer şehirlere göre geride kaldığını düşünüyorum.
Büyüyen şehirlerde genelde hani insanların diye ihtiyaçları gider ama sosyalleşme konusunda, bir rahatlama konusunda. E, belediyelerin şeyleri bile mesela özellikle büyükşehir için söyleyeyim bu e, mesela Kocasinan Belediyesi'nin karşısında bir tane yer var. E, Mimar Sinan Parkı içerisinde saat altıda kapatılıyor. Yani insanlar yazın özellikle çıkmışlar, nefes alacak. Arabası olan gidiyor bağına dağına gider, şuraya buraya gider ama arabası olmayan şehir merkezinde bir yere gidip oturacak. Saat altıda sosyal tesis kapanır mı? Yani anlamıyorum ben bu saat altıda kapanmasını veya işte şurada insanların yine belediye için söylüyorum. Nefes aldığı yer çay içecek. Çay ikramı yok burada. Niye? E, herhalde çay e, ücret düşük olduğu için olsa gerek zannetsem oyalıyorlar diye yemek ikramı var. E, ikram derken kendi cebinizde alıyorsunuz yani. Ama çay içmeye, çay içirem içmiyorsun. Yok yani çay.
Peki Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Bey yeniden aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
E, o bende kalsın.
Peki Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Demin söylediklerim yani aynı şey geçerli yani.
Ne, başka faaliyet görmek ister misiniz Büyükşehir Belediyesi?
Yani tabii görmek istiyorum. Burası Kayseri yani geçmişle baktığınız zaman bir gelişmişlik var ama Kayseri'ye yansıyan bir şey yok. Geçmişten bugünümüze bir şey yok. Yani e, bir sürü şey yapılabilir. E, ama yani mesela Konya'yı örneği veya işte Kahramanmaraş depremden çıkmış bir şehir. Ama kültürel faaliyette de Kayseri'yi katlıyor yani baktığınız zaman. Farklı farklı etkinlikler.
Memduh Bey aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
O bende kalsın.
Peki teşekkür ederim. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Hacı! Kocasinan.
Kocasinan Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşün diyorum, düşünmüyor. E, düşünmüyorum, şöyle düşünmüyorum. Bizim evlerimizi, tapularımızı verdiler, gelip bir tane bakmıyorlar.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Mahalle olarak.
E, ma- mahalle olarak şey, Yunus Emre. Yunus Emre Mahallesi.
Peki bulunduğunuz mahallede bir eksiğiniz, şikayetiniz var mı?
O fareler yüzüyor. Evlerimize girilmiyor fareden. Vallahi girilmiyor bak. Aa, ilaç aldım gidiyorum. Şimdi oynayayım mı?
Peki Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Bey yeniden aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vermem.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ona veririm.
Memnun musunuz Büyükşehir'den?
Memnunum.
Bir, ne tür faaliyetler görmek istersiniz? Yenilik görmek ister misiniz?
Yani her, her şeyi görmek isterik. Biz de isterik. Evimizin yapıldığını isterik, yollarımızın yapıldığını isterik. Hizmet isterik, hürmet isterik. Bunlar da o yok.
Peki teşekkür ederiz. Kartım